Selamıyla başladık, ilahi kelamıyla devam etmek üzere Millet Camii İmam Hatibi Tayyip Hoş hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإن الظالمين لهم عذاب أليم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى.
Zamanı tutmak ne mümkün? Hayat süratle akıyor. Vakit daralıyor. Ömür sermayemiz farkında olmadan tükeniyor. Artık biraz durmanın zamanı gelmedi mi?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah'ım orucumuzu kabul eyle. Bugünümüze şükürler olsun. Senin rızan için oruç tuttuk, sana sığındık. Allah'ım sen anamı babamı bana bağışladın. Depremde kaybettiklerime cennetinde yer aç ya Rabbim. Amin. Bu Filistin konusunu iyi anlatman gerekiyor kardeşim. Orada zulüm arşa ulaştı. Çoluk çocuk demeden katlediyorlar. Hastane bombalanır mı hiç? Bu nasıl vahşettir?
Hayata göz açtık. Fani dünyadaki geçici ömrümüze başladık. Şimdi dur ve düşün ey insan.
Sen sadece emanetçisin, misafirsin ve sadece geçiyorsun bu dünyadan.
Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızı hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayısız güzelliklerle dolu kutlu bir mevsimin arafesindeyiz. İnşallah 10 Mart Pazar akşamı teravih namazıyla Ramazan'a girmiş oluyoruz. Ve pazartesi sabahı olmadan sahurumuzu yaparak Ramazan ayının oruçlarına başlamış oluyoruz inşallah. Cenab-ı Hak hepimiz için, bütün İslam alemi için, hatta tüm insanlık için hayırlı eylesin, hayırlara vesile eylesin. Aziz kardeşlerim, rahmet, mağfiret ve ebedi kurtuluşun müjdecisi olan Ramazan ayının ülkemiz, milletimiz ve İslam alemi için hayırlı geçmesi ve bunu bizim daha iyi değerlendirmemiz için neler yapmamız gerektiği konusunda inşallah bazı izahlarda, açıklamalarda bulunmaya çalışacağım. Bu yıl Ramazan ayına Filistin'de yaşanan katliamların yüreklerimizde açtığı derin yaralarla giriyoruz. Gazze, yazıklar olsun ki bütün dünyanın gözleri önünde benzeri görülmemiş bir vahşete sahne olmaktadır. Hukuk, ahlak, vicdan, tüm insani değerler Gazze'de enkaz altında kalmıştır. Gözü dönmüş Siyonist katiller aylardır Gazze'de soykırım suçu işlemektedir. Tahrif edilmiş bir inanç, sapkın bir ideoloji ve kirli bir siyasetten beslenen Siyonizm, bugün insanlık için en büyük tehlike, en büyük tehdit haline gelmiştir.
Bu tehdidi bertaraf edecek yeni bir uluslararası inisiyatife şiddetle ihtiyaç vardır. Dünya yeni bir hukuk ve ahlak inşasına muhtaçtır. Zira bugün Gazze'de yaşananlar mevcut haliyle uluslararası yapıların işlevsizliğini bütün açıklığıyla ortaya koymuştur. Bu noktada önemli ifade etmeliyim ki, İslam coğrafyalarında yaşanan zulüm ve trajedilere son verme sorumluluğu öncelikle Müslümanların omuzlarındadır. Gazze'nin kurtuluşu da, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü de, Doğu Türkistan'ın felahı da Müslümanların vahdetine, birliğine, dirliğine, beraberliğine, dayanışmasına ve topyekün, yani hep birlikte hareket etmelerine bağlıdır. İdrak edeceğimiz Ramazan ayının bu anlamda yeni bir uyanışa ve dirilişe vesile olmasını temenni ediyorum. Zira Ramazan ayı ruh ve gönül dünyamızın ferahlık bulduğu, kardeşliğimizin pekiştiği, dayanışma bilincimizin güçlendiği, iyiliklerin çoğaldığı, umutlarımızın yeniden yeşerdiği kutlu bir aydır. Bildiğiniz üzere başkanlığımız her yıl Ramazan ayında toplumsal duyarlılığı ve farkındalığı artırmak amacıyla önemli bir temayı kamuoyunun gündemine taşımakta ve bu çerçevede hizmet, faaliyet ve müzakereler gerçekleştirmektedir. 2024 yılı Ramazan temasını da Ramazan ve ahiret bilinci olarak tespit ettik, belirledik. Bu bağlamda Ramazan ayı boyunca yapacağımız programlarla İslam'ın dünya ve ahiret dengesindeki hayat tasavvurunun daha iyi anlaşılmasını, iman, ibadet, ahlak ve değerler eksenindeki medeniyet mefkuresinin fert ve toplum boyutunda hayata hakim olmasını hedefliyoruz.